Hay. Günaydın arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Emirhan MX. Gördüğünüz gibi yine farklı bir macerayla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok aksiyonlu, çok heyecanlı geçecek çünkü yaşlıkta da gördüğünüz gibi Huggy Wuggy'yi bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Ve Minecraft'ta çok eğlenceli, eğlenceli olacak. Çünkü Huggy Wuggy modunu arkadaşlar ben kurdum ve çok eğlendim. Sizin de eğleneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi yavaştan gidelim ama gitmeden önce abone olursanız sevinirim arkadaşlar. altmış beş abone olduk. yüz abone olmamıza tam otuz beş kişi kaldı. Eğer otuz beş kişi daha olursa arkadaşlar tam tamına yüz abone oluyoruz. Evet, yüz abone olduğumuzda bir şey yapmayacağım ama bir abone olduğumuzda kesinlikle bir çekilişimiz olacak arkadaşlar. O yüzden abone olup like atarsanız çok ama çok sevinirim dedikten sonra isterseniz arkadaşlar yavaş yavaş gitmeye başlayalım. Arabaları sattım arkadaşlar artık e, garajın boşalması istiyor. Yeni zaman birazdan yani ileride yeni yeni arabalar gelecek arkadaşlar. O yüzden şimdilik dursun orada. Hmm, havalimanımız ne yapıyormuş? Havalimanımız burada arkadaşlar. Yine yerine duruyor. Şurada yeşil bir şey ne var? Oha, ne lan? Oha, neyse biz uzak duralım ona arkadaşlar. Bu beyaz emlak. He, biz dolandıran adam değil mi bu? Ulan seni gidi gidi. Neyse. Fakir, aa bu fakir burada. Fakir, ne haber fakir, nasılsın? İyiyim kardeşim, nasıl olayım işte ya. Gördüğün gibi tarlayı sürüyordum. İşten aldım da o yüzden güzel para kazanmam lazım. İyi iyi, para kazanman lazım, aynen aynen. Bakayım bak, düzgün yapmamışsın. Bak burası kalmış, buralar boş duruyor. Düzelt buraları, düzelt. Tamam kardeşim ya, ne kadar boş yaptın sen de. Ne oldu, bir şey mi diyeceksin bana? Aynen kardeşim, sana çok az, çok önemli bir şey diyeceğim. Şimdi bir an önce işlerini bitir. Ondan sonra bir saat sonra benim evimin önüne gel, tamam mı? Tamam tamam, ben işimi bitirdikten bir saat sonra en, evinin önüne geleceğim. Tamam tamam, hadi bay bay. Arkadaşlar çok önemli bir yere gideceğiz şimdi. Dağların başına tekrar gideceğiz. Hatırlıyorsanız bir tane video vardı, bakın tam sağ üstte çıktı şu anda. Ee, oradaki dağlara tekrar gideceğiz. Huggy Wuggy oralarda görülmüş arkadaşlar. Şimdi ben üstümü falan giyeyim. Sonra tekrar devam ederiz. Yaptım tuvaletimi arkadaşlar. Tuvaletimi... Aha lan, lavaboyu kırdık bildiğiniz arkadaşlar. <laughs> Evet, yıkayalım elimizi. Tamam. Geldim acaba fakir, bakayım. Aa, fakir gelmiş. Hoş geldin fakir, nasılsın? Valla kardeşim yoruldum işte ya. Düzenledim oraları falan. İyi şu anda, güzel durumda. Ha iyi iyi, güzel güzel. Bak şimdi sen nereye gideceğiz biliyor musun? Hatırlıyor musun? Bir yer vardı böyle. Ee, nasıl anlatayım sana? Ee, kampa gitmiştik böyle karlı yerde, hatırlıyor musun? Hatırlıyorum hatırlıyorum. Ya yapma, oraya mı gideceğiz yine ya? Aynen kardeşim, yine oraya gideceğiz ama çok eğlenceli olacak bu sefer. Yani ta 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 gördüğün gibi silahlarımız da var. O yüzden rahat yapacağız, merak etme. İyi ya, iyi iyi, tamam hadi gidelim. Arkadaşlar bir dakika, araba almıştım ben kendime yeni, onunla gideceğiz şimdi. Evet hadi bakalım, şöyle benzin de koyalım arkadaşlar. Gidebiliriz. Lan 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 gidiyoruz arkadaşlar. Ay, bir dakika dur.
Şu denizin üstünden geçebilecek miyiz acaba? Geçeriz ya, geçeriz arkadaşlar. Buggy bu sonuçta. Buggy buggy. Buggy her yerden geçer arkadaşlar. Bunu bilin ha. Dur. Buradan geçemez de. Şuradan geçer, tamam. Arkadaşlar gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar geldik ama akşam olmaya yakınlaştı. O yüzden ben hemen şu peşimden şunları çıkartıyorum arkadaşlar. Kendimize bir tane çadır kurmam lazım hemen. Çünkü soğukta donarız burada eğer e, kuramazsak. Evet. Bir tanesini de şöyle koyalım. Fakir şöyle dur. Şunları şey yapalım arkadaşlar, boşaltalım. Fakir orada sen bek çıksaydın iyi olurdu. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir tane grill kit koyalım. Eee nasıl yapalım yani, şöyle mi yapalım? E tamam. Tamam arkadaşlar, bu grill kiti nasıl yapacağız acaba ki? Bilmiyorum. Neyse. Kurmamıza da gerek yok o zaman. Ee, şunları Allah'a geçemedim, tamam. Şunları şöyle atıyorum. Ee, yataklar neredeydi? Şu iki tane de yatağımız var. Şunları bir tane böyle yapalım. Ee, yani uyuyamıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi akşam olmasını bekleyelim arkadaşlar. Ya da akşam olmasını beklemeyelim. Şöyle arabamı değiştireyim arkadaşlar yolda. Gördüğünüz gibi artık daha canavar bir tane arabam var. Şöyle her yere sıkabilirim. Ta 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 ta. Nasıl olmuş fakir? Mükemmel olmuş kardeşim. Vallahi arabanı ben kıskandım he. Tabi tabi kıskanırsın sen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi ben biraz e, avcılık yapalım mı? Şöyle etrafta dolaşalım biraz bence. Akşam olmasını bekleyelim. Sonra akşam olunca o Huggy Wuggy'nin yanına gidelim arkadaşlar. Şimdi etrafa bakıyorum, etrafta hiç kimse yok. Oha, o dağdaki yere bakın. Aha. Ay. Eyvah, bir dakika, dur dur dur. Bekleyin bakalım bir ne olacak şimdi. Dur. Oy arkadaşlar, avcılığa bakın. Ay bakın bakın köpekçiye bakın. Çok tatlı. Köpekçiye bakın arkadaşlar. Yavru köpek. Yavru kurt. Çok güzel. Çok tatlı, şuna bakın. Anam. Lan sen ne kadar tatlısın. Sen ne kadar tatlısın. Al bakayım bunu. Ay arkadaşlar çok tatlı ya. Şuna bakın. Çok sevdim ben bunu. Başka var mı acaba? Bakalım bir. Başka yok herhalde arkadaşlar. Neyse gidelim arabanın yanına hemen. Şöyle arabanın yanında devam edelim. Hadi fakir gelsene, gideceğiz. Arkadaşlar fakir gelmiyor ya. Neyse. Fakir gelir şimdi. Bakın ışınlanacak oraya. He. Fakir neredeydi lan bu? Aa bir dakika bakayım. Lan orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Bir dakika git git git. Şuraya git bakayım, saklan. Fakir neredesin fakir? Dur dur. Gel buraya fakir. Gel yanıma. Gel yanıma. Dur. Arkadaşlar fakir yanıma gel. Bir dakika fakir lan. Arkadaşlar bu fakir niye yerine durmuyor ha? Fakir sen dur şimdi burada. Bekle. Şimdi sen şu silahı al. O sana baktığında sen ona sıkacaksın, tamam mı? Ben de arabayla onu ezeceğim. Oldu mu? He oldu oldu. Ben bir şey yapamam ki. Hiçbir şey anlamadım zaten dediğinden. Ha, ben önce burada saklanırım. Zaten çok korktum. Onun yüzüne yüzüne baksana, çok korkunç. Nasıl baktın yüzüne ya? Bir dakika ben de bakayım arkadaşlar yüzüne.
Oha, dur göremiyorum buradan. Başka yerden bakmam lazım. Şu, ay geçeyim ben şuraya. Oh tamam, geçtim arkadaşlar. Bakayım. Lan o ne öyle? Oha. Huggy Wuggy'ye bakın arkadaşlar. Lan çok korkunç. Bir dakika, benim bunun ee, nasıl yapabiliriz? Ağaçtan atlayabilirim al üstüne. Bir dakika arkadaşlar. Benim bir ağaca çıkmam lazım. Nasıl çıkarız ağaca? Ee, e, şu, şu ağaca çıkalım mesela. Çıkmayı deneyelim. Yok. Çıkamıyormuşuz. <laughs> Onu keşfettim. Dur çıkacağım arkadaşlar şimdi. Ha, arkadaşlar tepeye çıktım şu anda, bir dakika. Ağacın üstüne çıkmayı başardım. İnşallah düşmem buradan. Yoksa düşersem çok kötü olur. Bir dakika, neredeydi lan o? Aa orada. Şimdi benim... Ay of, ay ayağım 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 çok acıyor arkadaşlar. Bir dakika, tekrar çıkmam lazım. Tekrar çıkacağım, başaracağım ben bunu. Tamam, bu sefer çıktım. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben nasıl çıkacağım buraya? Heh. Şuraya atlasak ilk başta. Sonra oradan buraya atlasak. Tamam. Neredeydi lan bu? Ben bu Huggy Wuggy'yi öldüreceğim arkadaşlar. Çok sinirlendim şu anda. Ayağımı kırdım neredeyse. O kadar acıdı. Aha orada orada gördüm şu anda. Şimdi gördüm onu. Şimdi bitireceğim arkadaşlar Huggy Wuggy'nin işini. Bir dakika, gel lan buraya. Ulan Huggy Wuggy. Ulan Huggy Wuggy arkadaşlar. Ee ben nasıl gideceğim? Yukarı çıkmam gerek. Yine çıkamam o zaman. Oh tamam, çıktık yukarı. Şimdi arkadaşlar bakın, köy orada. Köy, oradaki köy gözüküyor. Orada bir köy var uzaklarda. O köy bizim köyümüz. Şimdi arkadaşlar bakın, ben bu Huggy Wuggy'nin işini nasıl bitireceğim? Nerede bu Huggy Wuggy? Tam aslında altımızda değil mi? İlk önce kazıyorum buraya arkadaşlar. Bir dakika. Tamam, burası daha iyi. Ee, yok bu. <clears throat> Şurası daha iyi, tamam. Şimdi bunu arkadaşlar T N T atacağız. Hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Hop. Bıraktım. Ve bam. Oha lan, hiçbir şey olmadı, bir dakika. Şuna koy arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Öldü mü lan? Eyvah, ölmedi. Ölmedi, yine ölmedi arkadaşlar, bir dakika. Ben bunun yolunu, öldürmenin yolunu biliyorum arkadaşlar. Şöyle. Öldü bence arkadaşlar artık, ya gidip bakalım. Oy, indim indim indim, bir dakika bakalım şuraya arkadaşlar, nerede, ne yapıyor? Ee, orada yatıyor ki. Şöyle kartopu atarım biraz. <laughs> Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy'yi bulduk ve Huggy Wuggy'yi bayılttık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir canavardan daha kurtulduk. Gördüğünüz videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok ama çok ama çok seviyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.